Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Videomuza, vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar diyorum. Bugün günlerden Perşembe. Orhan Alya'yı alıp gelecek okuldan. Ben de onlar gelmeden azıcık bir krep yapıyorum. Bir tane yumurta, azıcık süt. Bir ses geldi. Hmm, postacıymış. Azıcık bir tane yumurta, azıcık süt, azıcık tuz. Şunları arkadaşlar Almanya'dan, Kaufland'dan alıyorum. Burada var mı bilmiyorum bunlar ama varsa da ben bilmiyorum Hollanda'da. Ve bu vanilya şekeri arkadaşlar, şöyle biraz karasından, beyaz değil. Vanilya. Bilmiyorum ama güzel. Böyle kreplerin içine falan güzel gidiyor. Azıcık da un. Bunu bir karıştırıyorum hemen. Hemen böyle yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle azıcık yaptım zaten. Gözüküyor çok az oldu. Birkaç tane şimdi Orhan'a yeter işten gelince bir Alya'dan yesinler diye. Alyoşum da geldi. <laughs> Orhan onu okuldan aldı. Bir şey de almışlar gelmişler. Ben de diyorum bunlar bir on dakika geç geldi eve. Krepleri yaptım, bekliyorlar. Bir şey var elinde. Bir şeyler gösteriyor oradan bana. <laughs> Allah, bunlar neler aldı artık bilmiyorum.
Speelgoed yok, tamam mı? Dit is geen speelgoed.
Oh.
Bunda ne var biliyor musun?
Ne var?
Gel en een shampoo volgens mij.
Oo iyi. Köpük yaparsın, oynarsın annem. Çok seviyor.
İyi ki oyuncak yokmuş.
Tamam.
Ik
Geldi arkadaşlar. Bakın balık almışlar gelmişler. Ben de krep yaptıydım şurada. Şimdi hep beraber bunları yiyeceğiz.
Arkadaşlar biz de bakın şöyle günlerden pazar ve Alcoş'umla dışarıdayız, kumla oynuyoruz. Küle yapıyoruz kumla. Değil mi anne? Şöyle bizim evin oradayız. Bugün de çalışacağım arkadaşlar. Geç başlıyorum ama saat beşte gideceğim işe. Saat şu an üç.
Wacht, ik ga met deze doen.
Arkadaşlar ay hava nasıl soğuk, üşüdüm. Alya'dan dışarıda oynadık arkadaşlar. Küle müle yaptık bir şeyler. Şimdi arkadaşlar çıktım, işe doğru gidiyorum. Hava da karardı. Bugün geç başlıyorum işe. Hava da hemen karardı. Saat beşe geliyor şimdi. Bir Aldi'ye uğramayı düşünüyorum arkadaşlar. Oradan da artık işe başlarım. Dün de ben e, uzun çalıştım. Linda kısa e, çalıştı. Bugün de tam ben kısa çalışıyorum. Linda uzun çalışıyor bugün. Hadi bakalım gidelim. Böyle bir geldim Aldi'ye. Bakın bunlar ucuzlamış. üç euroya muz. Yok, elma almıyorum. Muz da alsam mı ki? Alayım ya azıcık.
Ja, ik heb last van mijn arm.
Elma.
Ik heb niet van water slaan. Nee, maar wel. Als het moet.
Hmm. Domatesler. Bir tane alayım yine de.
Aya'ya da şöyle süt aldım. Bakalım içecek mi? Pek içmez ya. Deneyelim. Şundan aldım bir tane. Belki Aya şöyle pasta süslesin diye. Bu neymiş? Fırın için güzelmiş. Yastık. Çantalar. Şöyle de peynirler ucuzlamış bir euroya ama çok az var içinde. Neyse almıyorum. Bayağı az geldi.
Güzelmiş.
Ne? Ağzına patiklerin nerede?
Arkadaşlar, Ayhan okuldan geldi.
Anne, anne bak.
Orhan gidiyor şimdi.
Anne bak. Sek, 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 sek.
Patik.
İşte arkadaşlar ben de Alyoş'umla şöyle oturduk, az boyama yapıyoruz.
Mama, kun je deze kleur aan elkaar doen?
Düşüyor.
Bakalım bir yapalım ya. Orhan da Alya'dan daha yeni az boğuştu. Hemen nefes nefese kaldın değil mi orayı?
Nee.
Ya. <laughs> Şöyle bir boyamam var.
Anne bak. Bak. Tamam. Mama, ik kom eraan, ja? Ik ga even een puppet pakken.
Hı hı.
Papa, weet je waar ik in de kelder ga?
He kızım. No.
Ik ga rietje pakken.
Doei.
Hadi duy aşk, şey aşk, yoruldun değil mi? Nefes nefese kaldın.
Vallahi lan.
<laughs>
Uh. Vallahi yoruldum.
Ha, yaşlandın orayı.
Ay.
Ne yapacaksın annem pipetle?
Aa da yok koelkasta. Stel je op. Wow. Asitli ya bir de köpürüyor. <laughs> Gözüne sıçratma kızım, dikkat et.
En bak. Komt allemaal spelletjes.
Hadi canlarım doy.
Doei.
Ik zei nee.
Dün şu yeni ayakkabılarımla.
Hoe ga ik erin doen? Oh nee, maar is moeilijk.
Dur.
Om te pakken. Hoe moet je dat pakken? Ja? Nee, je moet met handen mixen. Je moet met handen.
Oh, met handen.
Biz elle.
Ha, elde mi yaptınız? Tamam.
Hadi.
Yok.
Kun je het eerst even een beetje doen?
Nee, ik ga niet met mijn handen. Sen yap. E, kwastınla yap istiyorsan. Je hebt toch je kwast?
Hayır.
Tamam.
Nee, dan biz handen mix yaptık.
Tamam.
één, twee, drie.
Alya da dün halasındaydı. Gizem ablasıyla böyle slime yapmışlar.
Ben orada slime istiyordum.
He.
Yoktu. O zaman daha oradan bir slime yapmaya çalıştık. Ama iyi olmadığı için e, yapmadık.
He. Beraber böyle yaptınız. Şimdi biz de az içine şey sim attık.
Ama biz bir renk, bir renk sabun yaptırdık ama biz böyle başka bir şey yapıyoruz.
Evet.
Yani bence bu olmayacak.
Olur olur.
Biraz daha sim dökebilir misin? Dan wordt het heel mooi.
Ya hangi renkten dökelim?
Um, alleen grijs, want die ziet er mooi uit.
Tamam.
Yani elim yani sabun oldu, köpür.
Arkadaşlar Alyoş'umla şöyle beraber yemek yedik şimdi. Lazanya yaptıydım. Değil mi annem? Ayağımı banyoda yaptırdım. Videomu kapatıyorum artık arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Videomuzu beğenin, yorum yapın ve abone olursanız seviniriz arkadaşlar.